Merhabalar arkadaşlar, DreamTime T V kanalından herkese selamlar. Red Dead Redemption iki serisine Guarma Adası'nda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölüme başlarken e, şehirdeydik. Şehrin en büyük bankalarından bir tanesini soyuyorduk. E, işler biraz ters gitti. Sonrasında kendimizi Guarma Adası'nda bulduk. Çeteden geriye dört kişi kaldık. Çete paramparça oldu, dağıldık. Ama e, imkan verirse oyun çetenin geriye kalanı, artık esir düşen, ne bileyim, e, yakalanan, tutuklanan kim varsa onları bir şekilde kurtaracağız. Eğer bize oyun e, bunun imkanını verirse tabii ki. Ama dediğim gibi dört kişiyiz. Michael da şurada. E, bakacağız bir şekilde buradan çıkmamız lazım. Buraya e, geldiğimizde baygın, yarı baygınlık. Ee, burada e, bu adayı kontrol eden Alberto Fussar adında bir lavuk var. Yerli halka da zulüm yapan. Ee, bunun eline düşmüştük esir olarak ama yerli halkından Herküle, Herkül nasıl okunuyorsa artık e, bizi kurtardı. Bizim de ona bir borcumuz var. Hani onun sayesinde kurtulduk. E, borcumuzu da bir şekilde ona ödememiz gerekiyor. Bakalım Guarma Adası'ndan nasıl kurtulacağız artık göreceğiz. Chapter beşteyiz. İlerliyoruz bakalım. Şu Michael'a bir selam verek mi ya? Canım.
Still can't believe it. Hosea, Lenny.
Söyle mi? Evet.
Hosea was dying anyway, and Lenny. Hmm, well, you know what they say about pride before a fall.
That's all you gotta say.
Bir şeyler söyle lan. İt. Senin yüzüne zaten. Gelmedik mi biz buralara? Şimdi iki tane görevimiz vardı. Birisi nedir abi? Birisi Duck'ın yeri nazik ve yardımsever ve despot Duck, Foster'ın yerleşkesine giden gizli mağaranın gerisini gözetliyor. Şunu bir kaldıralım ya. O da ne diyor? Duck gidip işçilere bakmanı şöyle. İşçilere bir bakalım. Atımız da yok değil mi bizim?
Off you go then, Morgan. Dutch is waiting for you, and, uh, <laughs> you have that worker situation to deal with.
Ne sırıtıyorsun lan it?
What are you gonna do?
Şimdi atımız yok. Bu şekilde gideceğiz artık. Ne yapalım?
Bir şekilde kurtulmamız lazım. Alberto'nun elinden. Hani Alberto'nun elinde değiliz ama bu adadan kurtulmamız lazım. Bu adayı da Alberto yönettiği için yani direkt Alberto'nun elinden kurtulmamız gerekiyor diyorum. Ama tabii yerli kabilesine de bir yardım etmemiz lazım ya. Zulüm görmesinler. Lan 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 düşmedik. Şimdilik. Oğlum bir yırtıcı sesi alıyorum ama aman aman. Aman diyeyim bak. Şimdilik. Lan. Kendine gel oğlum. Kendine gel yavrum. Tamam oğlum, buraya gelmedik mi ki zaten? Geldik. Yani bunların kı- Oo.
Shit, that don't look good.
Hop.
The hell was that?
Ne oluyor lan? Ok yedik, oku yedik. Oğlum. Kafa gidiyor. Kafa gitti. Ulan Arthur. Bir oka gittik. Vahşilik tasmasından kurtuldu.
¿Quién eres?
Lan ne vuruyorsun?
Te pregunté quién eres. Pregunté quién eres. ¿Quién eres? ¿Ah?
Oğlum bir vurmazsa konuşacağım bak.
Ah, tenemos un abogado aquí, ¿eh? Tenemos un abogado. Te voy a despertar, ¿ah? ¿Ah?
Oğlum dur lan bir.
¿Quién eres? ¿Ah? ¿Ah? Por última vez, ¿eh?
Benim ayağını atıyorsun lan. Bak.
Ahora sí, ¿quién eres? ¿Quién eres? ¿Ah? ¿Quién eres? ¿Ah? ¿Ah? Who are you? Who are you?
Bir...
¿Ah? ¿Ah? ¿Ah?
Oğlum bir vurma da konuşsak lan.
Where are you from? Where are you from? Where are you from? Where are you from? I'm asking you. ¿Ah? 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 What are you doing here? What are you doing here?
Bak.
Huh? What are you doing here? What are you doing here? Come on.
I'm, I'm an American. My name is Leviticus Cornwall.
Altının sesi neredeyse dayaktan sonra.
¿Quién es este hombre? No lo había visto antes. Estaba siguiendo en el bosque. Un tipo raro.
Lan. E.
Hadi. Hadi Arthur. Hop düştük. Düştük lan düştük. Lan. Senin ağzını yüzünü şimdi paramparça etmem mi? Döv lan. Vur oğlum vur, biraz daha vur lan.
You okay?
I don't know.
Oh, maybe there's still time to get to the other workers.
Bunlar da yerli kabilesinden işte.
Oye, I think I hear voices coming from the other ruins down there. Let's sneak down and take a look.
Which way?
I'll show you. Baptiste, you don't look good. You should rest here.
Okay.
Baptiste yalan olacak.
You'll need this. Go.
Come, follow me. Stay close behind me.
Oğlum başka silah yok mu? Şurada da bir şey gördüydüm sanki lan.
Okay.
Keep quiet and don't kill.
Neyse tamam hadi gidelim. Dur lan dur, geliyorum.
They'll murder the workers for sure.
Arkandayım.
Quick. Hide. Over there.
Oye, ¿qué pasa? Te voy a decir una cosa. Mi abuelo siempre dijo que La Guarma era la isla de la que Dios se había olvidado. Y después de estar aquí un mes, entiendo a lo que se refería. No hay nada aquí. Hay que regresar.
Şöyle senin yanına gelsem.
Tres veces más, si acaso.
Anam.
Por favor.
Anam. Şuradan. Altı şuradan gel.
Okay. They've moved. Come on. Keep close behind me.
Arkandan geleyim yavrum. Ne vuruyorsun lan?
Follow me. Let's go. The guard.
Arkandayım. Sen nereye ben oraya?
Keep out of sight.
Geldim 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 dur.
Ojalá Ángel se apure.
Okay, follow me. Keep quiet.
Un nombre menos apropiado.
Dur geliyorum dur.
Diablo quedaría mejor.
Bağırıp durma.
Pendejo. Está enfermo. Seguro está disfrutando mientras tortura a esos bastardos.
Out of the way.
Se le pone tieso el petito.
Two more ahead. Take cover on the other side of this door.
Criado por ratas.
Ratas. Criado por el mismo diablo.
E, ne yapacağız?
Look out.
Geliyorum. Geliyorum.
¿Qué tal va todo para allá?
Ya casi acabo.
Move over.
¿Saben? Por mucho que disfruto viendo colgando.
Şunu alamaz mıyız?
Ahorcar es un trabajo tedioso, ¿ah?
Oğlum ne gezdirdin bizi ulan?
Estás enfermo. Toca ver cómo sigan los prisioneros. A ver si el gringo ya abrió la boca.
Tamam.
Claro que abrió la boca. Siempre lo hace.
Ha, ötmüş de ben ölmüştür diye anlıyorum lan. Okuyorum.
Out of the way.
Oğlum arkandayım, yolda değilim lan. Tam arkandayım.
Come on, follow me.
Geliyorum, geliyorum.
¡Maldito bastardo! Get them down from there! Shoot the ropes!
Oğlum nasıl ateş edeceğim?
Shoot their ropes!
Ha böyle. Lan dur.
Get 'em quick!
Bak.
They're choking!
Heh. Lan nasıl tutturacağım diyecektim. Ne tutturduk işte bir şekilde.
Damn! They're coming from behind us!
Anam.
¡Aniquile esa lacra come mierda!
Gel lan buraya it. Aa.
¡Que no le quede una célula viva! ¡Mátenlos!
Göster kendini.
¡No vas a terminar nada!
Oğlum nasıl vuruldum ya lan? Ya yapma. Aa. Abi niye vuramıyorum? Tamam. Vur. Lan kansız. Lan götünden vuracaktım seni. Ha? Lan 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 yavaşsın lan yavaşsın.
Look out! There's one on the roof!
Ya.
Aa, lan. Gel. Göster kendini. Çok oynuyor bu ya. Dur şöyle bir. Lan. Hadi lan. Lan be. Ay senin ben.
Looks like the last of them.
Ağzına yüzüne tükürdüğüm ya.
Vengan, hermanos. Estarán bien. Este gringo valiente le salvó la vida.
Thank you, my friend. I'm Baptiste. I work with Hercule. We owe you our lives.
Yes, thank you.
Tamam tamam. Bir çıkalım şuradan da.
My pleasure. This place makes me miss home.
Ya çok nişangah çok oynuyor, vuramadık arkadaşım.
Take care, my friend.
Hercule is getting a boat lined up to get you and your men out of here.
Ağzımızın içinde adam yine vuramadık. Lan bu kolsuzmuş ya lan. Tüh.
Just meet him at Cinco Torres.
We'll be there.
Good, good. Here, this is for you.
Ne o?
Thanks.
It's not much, but it's the least we can do. Good luck getting home.
Tamam tamam. Hadi sen de sen hadi. Ölmedik. Vay. Ya her altı ben sen burada böyle burayı sadece şey yap ya.